Ben babamın izinden gidiyorum. Ne M H P'liyim ne C H P'liyim. Ben sadece bir Türk kızı olarak vatanımı sevdiğim için ben buradayım. Ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Türk kalacak. Türkiye, Türk, Türk, Türk kalacak. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Uyuma şehidine sahip. Mutlu Türk'üm diyene. Abla yavaş git biraz. Kızlar yavaşlayın biraz.
Türk'ü korusun, Bozkurtlar ulusun, Tanrı Türk'ü korusun.
Ben bugün e, üç tane yetim için ve bütün şehitlerimiz için yürüdüm. O üç tane kız çocuğu yetim kaldı ve e, ben de bir anne olduğum için, vatanımı, bayrağımı çok sevdiğim için ben buradayım. Kesinlikle hiçbir partiye üye değilim. Sadece babam bana dedi ki vatanını, bayrağını çok sev dedi. Ben de vatanımı, bayrağımı sevdiğim için askerlerimiz, polislerimiz için ben buradayım. Fakat e, sanırım doldu taşıyor bizim de. Ee, bir şeyler yani artık Ankara'da duysun. Ankaralı olarak da sesleniyorum. O koltukta boşa oturmasınlar. Bir şeyler yapsınlar. Büyüklerimize sesleniyoruz. Artık bizim tahammülümüz kalmamıştır. Bıçak kemiğe dayandı yani. Bu kadar basit. Başka hiçbir açıklaması yok bunun. Sadece vatan ve bayrak için buradayız. Başka da hiçbir amacımız olamaz. Bu kadar diyorum yani. Acaba bayram geliyor. Bayram geliyor. O üç tane kız çocuğu. O şehidimiz ölürken bayram geliyor. Kimin elini öpecek diye hiç mi yürekleri sızlamadı? Hiç mi vicdanları sızlamadı? Pusu kurarak neyi elde ediyorlar? Biz ırkçı bir şey değiliz. Biz Kürdü de, Lazı da, Çerkezi de, ben de çok doğuda kaldım.
Tek vatan, tek bayrak diyoruz. Biz ırkçı değiliz kesinlikle. Herkese kapımız açık. Ka- eğer ki ne istemeyen varsa kapı orada.
Aynen.
Kapı orada. Başka hiçbir açıklaması yoktur bunun. İnanın ki ne, inanın ki ne ben bayan olduğum halde ordu beni çağırsın. Yemin ederim gitmezsem ordu beni çağırsın ya. Çağırsın. Ben onların bulaşığını yıkarım, çayını dağıtırım. Asla da utanmam. Ne için? Sadece vatanım bayrağım için. Asla da. Hiç gocunmam, giderim onları, orada da kaldım. Asla da ama böyle pusu kurarak, hain pusu kurarak bizi korkutacaklarını kesinlikle sanmasınlar.
Eşim Siirtli, Kürttür. Fakat böyle bir şey ben hiçbir zaman eşime Kürt diye söylemedim. Bu evladım Giresunlu, babası, annesi Siirtli, Kürdüm mü diyecek, Türk'üm mü diyecek. Ben bunu merak ediyorum. Merak ediyorum. Çamollukluyum, yirmi yedi tane asker şehidi var.
P K K bir terör, terör örgütüdür ve
Bu çocuk Kürdüm mü diyecek, Türk'üm mü diyecek? Buyurun. Diyecek. Babası Türk. Bu çocuk.
P K K
Ama bölücülük yok, şerefsizler var.
P K K Kürt'ü temsil etmiyor. P K K
Yandaşları var, var yandaşları var.
Yalnız kalmayacak.
Annesi Siirtli, bir takım yandaşlar var, şerefsizler var. Var bunlar için her türlü ölüme varım bunlarla. Ve oğlum da var.
Cumhuriyet'in bölünmüğüne kimsenin Burası Türkiye Cumhuriyeti.
P K K P K K Kürtleri temsil etmiyor.